Evet Beren, şimdi ikimiz oynuyoruz. Bana ver bakayım.
Atı vermedi.
Koy.
Doydum.
Sen mi başlıyorsun, ben mi? Hadi.
Ben.
Tamam, başla hadi.
Şimdi diyeyim.
Bak, atı koymayalım. Şuradaki beyazı düşüren kaybetmiş olur.
Hayır.
Atı al. Kayıyor çünkü.
Tamam.
Tamam hadi. Şimdi sıra bende.
Şuradaki beyazı düşüren evet.
Evet, sıra sende.
Sen.
Ha gayret. Şimdi hepsini yıkacaksın. Kaybedeceksin.
İnşallah sen de evet.
<laughs> Evet. Beren. Zorlaştı. Hadi bakalım.
İnşallah sen.
Berat, niye karışıyorsun ama?
<laughs> Hadi anne, sıra sende.
Aa, gidiyor. Ya ama
Yes! Beren kazandı. Şampiyon Beren.
<laughs> tacı düşecekti.
Şampiyon Beren.
<laughs> Beren, kim kazandı? Ben kaybettim. Tamam, tebrik ederim.
Ben de ben. Şimdi anne.
Öptüm.